Biliyor musunuz, liderlikte aslında temel bir kural vardır. Her şey ama her şey kendini yönetmekle başlar. Yani kendi geminizin kaptanı olamıyorsanız koskoca bir filoyu yönetmeniz mümkün değil. Kulağa oldukça basit geliyor, değil mi? Ama dürüst olalım, işin aslı her zaman bu kadar kolay olmuyor. Peki ya o en temel yapı taşı sarsılıyorsa, ya kendimizi yönetemiyorsak? İşte bu ham, bu dürüst soru bizi çok daha derin bir yolculuğa, hatta acımasız bir özdeğerlendirmeye davet ediyor. Gelin bu konunun derinliğini birlikte inelim. Her şey tam da burada başlıyor. Başkalarına liderlik etmeye kalkışmadan önce her yöneticinin kendi içindeki mücadelelerle yüzleşmesi gerekiyor. Ki bu çoğu zaman en zorlu ve en çok göz ardı edilen savaştır. İşte temeldeki ilk çatlak, sabır ve dayanıklılık. Bunlar olmadan ne uzun soluklu hedeflere ulaşılabilir, ne de beklenmedik krizler yönetilebilir. Şunu unutmayın, bir liderin dayanıklılığı aslında ekibinin de dayanıklılığının sınırlarını çizer. Bu özellikler yoksa en ufak bir baskıda her şey bir karton ev gibi yıkılıverir. Yöneticiliğin temel ikilemini anlatan harika bir benzetme vardır. Elinizde bir güvercin tuttuğunuzu hayal edin. Çok sıkarsanız onu boğarsınız, çok gevşek bırakırsanız uçar gider. İşte kendini yönetememek tam da bu dengeyi kaybetmektir. Ya mikro yönetimle ekibi boğmak ya da kontrolü tamamen kaybedip kaos yaratmak. İkisinin de sonucu aynı derecede yıkıcıdır. Ve bu denge kaybı kendini sabote etmenin kapılarını sonuna kadar aralar. Uzun vadeli hedefler için gereken o azim yoksa en iyi stratejiler bile yarım kalır. İç sesiniz sürekli olumsuz konuşuyorsa bu güvensizlik ekibe de sızar. Net bir evet ya da hayır diyememek bütün süreci felç eder. Ve son olarak kontrolü kaybetme eğilimi. Bu sizi öngörülemez ve güvenilmez bir lidere dönüştürür. Kendini yönetmenin en kritik ama en çok ihmal edilen yönlerinden biri de bu aslında. Kendi enerjinizi ve zamanınızı korumak. Sürekli enerjinizi emen ve zamanınızı çalan kişi ve olaylara karşı kendinizi koruyamazsanız aslında hem kendi odağınızı hem de ekibinizin verimliliğini sabote etmiş olursunuz. Şimdi liderin iç dünyasından çıkıp bu durumun doğrudan ekibe olan yıkıcı etkilerine bakalım. Çünkü içsel kaos asla içeride kalmaz. Kaçınılmaz olarak dışarı sızar ve en çok da ekibi zehirler. Şu itirafa bir bakın. Tebrik ve takdir cimrisiyim. Sadece övgü bekler, kendim vermem. Bu tek cümle bir kültürün nasıl zehirlendiğini özetliyor aslında. Takdirin sadece yukarı aktığı ama asla aşağı inmediği bir ortam düşünün. Bu motivasyonu öldürür, bağlılığı yok eder ve yerine sadece korku ve küskünlük bırakır. Bu zehirli kültür kendini çok somut davranışlarla gösterir. Onların işini zorlaştırmak, kriz anında arkalarında durmamak, potansiyellerine inanmamak, değerli zamanlarını anlamsız toplantılarla boşa harcamak ve en önemlisi onları asla gerçek bir takım yapamamak.
Bu davranışların her biri tek başına bile güveni ve morali dinamitlemeye yeter. Ve günün sonunda her şey insan ilişkilerine dayanıyor. Eğer bir lider olarak anlayışsız ve iticiyseniz, kimse size en iyi fikirleriyle, en dürüst endişeleriyle gelmez. Sevecen bir ortam yaratmak yerine etrafınıza bir duvar örersiniz ve o duvarın arkasında yalnız yalnız kalırsınız. İçsel kaos ve zayıf insan ilişkileri kaçınılmaz olarak çok daha büyük bir soruna yol açar. Stratejik çöküş. Yani yön duygusunun kaybedildiği ve vizyonun bulanıklaştığı o tehlikeli noktaya geldik. İşte size stratejik başarısızlığın üç adımlık reçetesi. bir. Özgün olmak yerine sadece rakipleri kopyalamak. iki. Deneyimlerden asla ders çıkarmamak. Yani ne zaman ısrar edip ne zaman vazgeçmek gerektiğini bilememek ve en tehlikelisi üç. Vasatlığı ve başarısızlığı tolere etmek. Bu standartları yerle bir eder ve en iyi yeteneklerinizi kaybetmenize neden olur. Ve işte liderliğin tamamen iflas ettiği an. Sorumluluktan kaçmak. Hatalar için her zaman bir günah keçisi bulmak. Bir lider sorumluluğu üstlenmediğinde güven tamamen ortadan kalkar. Bu, geminin kaptanının fırtınada dümeni ilk terk eden kişi olması gibi bir şey. Tüm bu başarısızlıkların, hataların ve kaçırılan fırsatların ardından geriye tek ve acımasız bir soru kalıyor. Her şeyin sonunda kendimize sormamız gereken o nihai soru. Sadece bir an için durun ve hayal edin. Kariyerinizin sonundasınız. Geriye dönüp bakıyorsunuz. Yıllar, kararlar, ilişkiler hepsi bir film şeridi gibi gözünüzün önünden geçiyor. Ve o filmin sonunda tek bir soru belirir. Geriye baktığımda gurur mu duyacağım yoksa utanacak mıyım? Arkamda bıraktığım miras ilham veren bir hikaye mi yoksa pişmanlık dolu bir fısıltı mı olacak? Bu sorunun cevabını sadece siz verebilirsiniz. Ve o cevabı bugünden itibaren attığınız her adım şekillendirecek.